Merhaba arkadaşlar, BartuGaming kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sky Wars oynuyoruz. Bu kanalımın ilk videosu olacak. Hadi başlayalım. Arkadaşlar arkada kısa bir müzik açtım. Ses yüksek geliyorsa yani baksam. Abi fare dondu. Ekran dondu tuttu. Bum bum. Abi oh no man. G G G al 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 at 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 al al al.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tamam şimdi. Al gel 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 please.
Ne varsın, iyisin?
İyi, sen nasılsın?
İyi ben.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oh.
Hop hop alta
E ne haber abi?
Ne yapayım?
in alta in alta in alta in.
Nasıl gidiyor?
Arkadaşlar o dayım geldi.
İyi gidiyor abi.
Hı?
Olan o.
Çalışıyorsun.
Hoş geldin dedi. Şimdi
İyi çalışıyoruz biz de.
o bir hadi konuş.
İş oldukça çalışıyoruz. İş olmadı mı dinleniyoruz da.
Altı.
Senin sakal beyazlamış ama.
Hı?
Sakal beyazlamış senin.
Evet.
Her şeyim tamam.
Çok mu düşmüş?
Yok, genetik olarak.
Hadi biz. Bam bam bam.
Şimdi olsun olmasın hayat sürüyor. İş olsun olmasın.
Ah hayır.
Ne olmuş şimdi şey?
Öldük.
Onu diyorum, Yalova'da gördünüz mü Muzaffer'in arabasını, Akbilleri?
What man? Arkadan geldi.
Yol üstünde.
Arkadaşlar ikinci turla sizle karşınızda
Otobüs çarpmış diyor.
Öyle bir şey yapma.
olmayacağım. Aynen.
Otobüs yapmış.
Aha.
Rahabanıyoruz.
Ne
O zaten o araba zaten küllü.
Hangi serverdayım diye sorarsanız arkadaşlar Pika Network.
Hangi araba şey mi? Eski araba mı?
Pika Network'tayım. Yes, I do.
Eski araba mı?
Eski ya. Doğan.
Abi geri oyun kasmıyor.
Doğan mı vardı onlarda ya?
Tamam.
Yok.
Ya bunu sevmiyorum.
Doğan almışlar ya. En son.
yirmi üç kişi.
Gördün mü?
Kaç F P S oluyor?
Bal köpüğü.
otuz dört F P S.
Ya zaten hep eski arabalar zaten.
Server arkadaşlar bir nokta sekizde de var, bir nokta yedide de var.
Sözlük genelinde yok mu bir şey ama ölmemiş.
Hadi bakalım.
Değil mi?
Arkadaşlar kanalım şu an kısıklı
Abisi ölmüş.
Arabaya mı?
Ha?
sesle konuşuyorum. İnşallah iyi
Yok yok.
Arabaya mı?
geliyordur. Nedeni o.
İstanbul'da ölmüş. Cenazeye gidiyorum cenaze Sabaha karşı.
Evet. İyi. Hadi bu tur kazanalım.
E, uyu havada ya arabada.
Arkadaşlar arkadaki ses, bu şarkıyı neden seçtim diye sorarsan yani, yani araştırdım.
Otobüs çarpmış diyor. Sahibi ölmüş. Ama Akile yoğun bakımda ölmüş.
Bu şarkı telif hakkı yemiyor, evet.
Bir de Akile ölmesi, kızı öldü, bir de Akile ölmesi.
Telif hakkı, hakkı olmayan şarkı telif hakkı yemiyor. Aferin ona.
Allah ne yazdıysa olur abi.
Ba da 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 ba.
Farklı bir şey olmaz. Yazıdan başka bir şey olur mu?
Şimdi hadi.
Olmaz da bence onun arabalarında sigorta, muayene vesaire yoktur.
Şimdi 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 hemen şurayı. Ben burayı biliyorum ya.
Eyvah.
İki sandık.
Bir de o sorun.
Al al al.
Yoktur yani.
Bir de o sorun.
Al uf.
Aklıma gelen o yani benim. Sen ne yaptın sigortayı?
Oh oh oh
Ödedim.
Kaç?
oh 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 oh.
beş yüz.
beş yüz oldu mu?
Ödedin mi?
Ödemedim de sigortada üçe katladı diyorlar. üç yüz elli bizim.
Giy giy giy.
O zaman bin lira ödeyeceğiz.
Scar giy.
İki araba ödeyeceksin herhalde.
He?
İki arabaya.
Yok iki arabayı değil be ya.
Bir arabaya.
Abi haritalarda fare tutukluk yapıyor.
Bir arabayı üç yüz elli dedim biz bu arabayı alırken. üç ay önce.
üç yüz elli mi verdin?
Nedeni bilinmiyor.
Aha.
İki katı yedi yüz milyon olacak. Bu yedi yüz milyon.
Pantolon.
üç ay önce dedik işte üç yüz elli bu araba. Ödemedik, adamdan düştük de.
Şimdi abi bundaki şey şunu yapmak işte.
Adamdan düştük yani. Ya paradan düştük, dedik ki tamam. Dedi ki daha pahalı bir şey.
E, üç ay önce yükselmemiş miydi bir şeyler?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Yükselmişti.
Şimdi
Biz adamın sigortasını aldık direkt.
bunu da böyle yapacaksın.
Adam parayı çekecek diye oradan satışını yaptıktan sonra. Biz dedik ki o zaman sen bize bir kıyak yap, sigortayı bize ver.
Orta yemek istiyorum adam. Olur olur.
Ben de yetmiş lira fark verdim oraya sadece, tamam.
Hı. Niye arkadaş?
Ya abi parkurum çok kötü ya.
Ben bizim, bizim benim araba iki yüz ödüyorum ya, yüz doksan dokuz lira ödüyorum. Fluence'a.
Sonra strese girdim.
Sigorta mı?
yüz doksan dokuz.
Stres.
dört yüz lira vereceksin şimdi.
Ya. Abi hangi birine be?
Geldik. Sandık.
Ya sen niye ortak bir, bir araba al?
Bir araba olmaz o.
Adam dolu.
Ne olacak ya?
Herkes arabasını bilsin, herkes işini bilsin.
E, param varsa alacağım, ben bir şey demiyorum. Sen hangi birine deyince ben de öylesine konuştum yani, yoksa
Kazma neyim?
Çok para diyorum ya, çok dedim. Yani sen şimdi yüzde yüz diyorsun.
sende var be canım.
Şimdi.
Sen şimdi yüzde yüz diyorsun ya, ben Yağmurlar on yıldan beri aynı fiyat satıyorum.
Şimdi.
on beş seneden beri aynı fiyat satıyorum.
Ay ay ay. Oh, oh, no, no.
Aynı fiyat. Çatı çıktı. Kim bu?
Ah, ölmedim.
Video çekiyor.
Hı?
Video çekiyor.
Videocu?
Aha, kıt yere düştü.
Video çekiyor gidiyor.
Kime?
Abi.
Çekiyor, ondan sonra internette yayınlıyor sonra.
Neredesin? Neredesin ya abi? Abi.
Satıyor mu?
Yok canım abi.
Lanet olsun ben. Şimdi diğerine geçelim.
Bu televizyonu aldık. Annem de bu televizyonu cam sille. Sıkıyor camın üstüne. Ondan sonra siliyor televizyonu.
Şimdi. Başlayalım.
Düzeltirsin. Düzen ama yoksa o şey.
Oo, hadi başlayalım. Şimdi karlı bir yerdeyiz.
Buradan, buradan aradan şey kaçmış.
Anladık onu, değil mi?
İlaç kaçmış. Camsil kaçmış içine. Neye fabrikası oraya bir bant çekmiyor boydan boya önlemiyor şeyini.
Ne?
Ben de söyleyeceğim ona, akıl vereceğim fabrikaya.
Ama bu babaannem de bilmesi lazım ki o, o kadar.
Şimdi.
Haklısın.
Şimdi.
Ha?
Haklısın.
Da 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 da.
Fabrika diyor ki ya biz işte giderelim diyor. Geldiler plajda taktılar oraya servisten. Resim çektiler, yolladılar fabrikaya. Dediler ki dedim ya öyle bir şey olmaz. Biz ayık mala para vermiyoruz. Biz sıfır para verdik televizyona.
Uf ya.
Değil mi?
Öyle.
Sen şimdi araba alıyorsun, güneşten soğudu. Bana diyor mu güneşte bırakma arabanı diyor.
Aynen.
Bana ne kardeşim, ona göre vernik at, ona göre git solmasın.
Oh, bo, boys, boys,
Bana ne?
Şöyle bir günde bozulursa.
boys.
Hı.
Sude.
Boys, boys.
Annene söyle Türk kahvesi yapsın içinde gideyim hadi.
Hadi.
Hı.
Git kahve yap.
Hadi yolcu şeyine de dünya da yapsın.
Kaçta gideceğim lan?
Şimdi çıkacağım artık.
Çıkma biraz dinlen ya.
Oo, evde uyurum öyle sonra sıkıntı oluyor. Gece gece yoruyor beni çok fazla geceler.
Karanlıkta gece yürür.
Hadi kasma.
Yolda kar var mıydı?
Sizin burada yok da bizim orada var. Bizim orada sabah da böyle bu kadar kar vardı bizim kapıdan önüne çıkar çıkınca. Ben de size
Allah.
Bu iyi.
zannettim ki böyle kar var dedim.
Yok be ya.
Böyle kar.
Bizde kar yok be.
Kom yok.
Bizde dün yağdı.
Ama Ender Pearl var. Yeah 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 yeah.
Akşama gün doğru düzeldi. Dedik ki yarın sabah bakarız belki gidiyoruz.
Abi her türlü yenildik. Bu ne ya?
Sabah bir kalktım aha bir daha yağmış. Bu kadar olmuş.
Bu ne ya? Bu ne ya? Milleti kandırıyorlar.
Dedik ha bu iş böyle olacak gibi değil. Sabah kalktım ben işe gittim zar zor.
Milleti kandırıyorlar. Milleti kandırıyorlar.
Arabalar yolda kalmış bilmem ne falan.
Öf.
Bizim orada çok fena.
Şimdi arkadaşlar kanalımda Sky var.
Ondan sonra işe gittim. Saat on birde işim bitti.
Sonra zaten Sky var. Make var. Mini Games filan.
Dedim ki şoföre götür beni eve doğru.
Interminal Source işte var.
Ulan eve doğru gidiyoruz.
Source var.
Yollar ıslanmış.
Source her, her bir şey var işte.
Kar yani böyle kalkmış yani.
Program Minecraft yakında C S G O'da gelecek.
Yollar açık ama etraf tabii karlı.
G T A beş belli değil.
Tabii.
Yeni sıkan oyunlar tabii ki de.
He, ondan sonra dedim ha dedim Nesrin yollar temiz.
Kuantum programları yazdım yine belirteyim.
Yarın Nesrin işe
Nesrin de konuş.
Camtasia, Fraps.
gitmeyecek mi?
Ne işi ya? <laughs>
Ha?
Ama dörtte intromu onunla yaptım zaten.
Ne işi ya? İstifa etti o.
Intro please.
Nasıl istifa ya?
İstifa etti o görev.
Koruma tabii ki de.
İstifa
İstifa etti.
Keskinlik al, keskinlik, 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 keskinlik.
etti ya. Sanki şeyi bakanlıkta çalışmış istifa.
Al, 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 al.
<laughs> İstifa etti o istifa.
Arkadaşlar arkada ses geliyorsa bir şey yapamıyorum.
Öyle şey olmaz.
İstifa etti.
Bir şey yapamayacağım.
İstifa mektubunu verdi.
Yani şimdilik.
İstifa etti.
İşsizlik alacak mı şimdi?
Yok canım. Tabii iki ay çalıştı. Ne istifa?
Abi ekran dondu.
Ama bir sene çalışması lazım.
Hadi kasma bilgisayar.
İstifa etti.
Tamam.
Tabii. Gelsene bir dakika yanıma.
Tamam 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 tamam. Hadi başla. Bas al. Uf.
Demin görmedim sizi yol üstünde ya. Bursa plakalı. Doğan.
Kaldırmışlardır belki.
Doğan. Araba hurda olmuş ya. Zaten araba çürük diyor. O arabalar çürük eski yani. yirmi beş senelik araba. doksan doksan iki model araba onlar. doksan iki olsa yirmi dört yaşında.
Kask var mı kask?
Kim abisi mi ölmüş adamın?
Hı hı.
Ne, neden ölmüş?
Muzaffer'in.
Bilmiyorum.
Blok blok.
Ya onun abisi olsa olsa kaç yaşında adam ya?
Abi arkada inşallah kimse gelmez şimdi.
Muzaffer kırk beş yetmiş iki doğumlu galiba bunlar.
Oh, abi! İnsan lafının üstüne girdim inşallah.
yetmiş iki kırk beş.
Abi kendine bakmazsın, yaşa bakmıyor.
Arkadan adam gelmez inşallah dedim.
Bak Mustafa Koç da e, adam dünya zengini ama elli altı yaşında öldü.
İniş dedim. Adam arkadan. Bir de oyun kastı ya.
Ama soğuk spor yapmış, bir şey yapmış o yani.
Öyle ayrı bir tuhaf oldu.
Kim?
Bir F P S droplanıyor.
Mustafa Koç.
Bir F P S yavaştan droplanıyor ya.
Nasıl soğuk?
Soğuk spor yapmış. Baştan ısıtma hareketleri falan var.
Ayarlar.
Sen hemen çıkıyorsun şeyin üstüne koşmaya başlarsan nedir o?
Büyüdüm.
Koşu bantının üstüne
Bir tane kız.
Üç damar tıkalı varmış da ne?
bir şey varmış.
Şimdi başlayalım. Yeni map'teyiz. Yeni bir şey. Hadi bakalım.
O ne dedi, ben bir anda zayıflarım dedi. Ayı gibi olmuş.
Oo. Oha ne güzel.
Ben mi nasıl zayıflayacağım?
Kur'an öyle dedi.
yirmi kilo verdim.
Yes, yes.
Geçen günlerde pazartesi günü de şeyle konuşmuş. Tayyip Erdoğan'la görüşmüşler. Tayyip Erdoğan demiş ağır sanayiye şey ver. Hızlandır demiş ağır sanayiyi.
Yes, bir dakika.
Silah mı artık ne dediyse ona ne yap dediyse. Türkiye şu anda savaşın
Uf, ya.
Baksana Müslüman herkes Yahudi Yahudi diyor ama adamın üstünde şey vardı.
Abi. Hı.
Müslümandır.
Ne?
Millet abi.
Bak
Tamam.
Ya nereye gideceğim ya?
Tunceli, Tunceli'ye giren şey Ay Yıldız bayrağı vardı.
İşini ettiniz. Arkadaşlar videonun işini etme.
Nerede?
Style altmış benim. No no. Hadi.
Onda şey yok mu?
Hayır, Aleviler zaten Türkiye
Şu an ne oldu? Şu an
Türkler demek istiyorum ki
abiniz elmas set. Oh.
ibadetleri farklı yani.
Elmas setim önümden skill, arkamı skill.
işte onu diyorum ben sana. Mustafa Mustafa Koç herkes diyor da yok Alevi yok Yahudi adam adam Türk bayrağının üstünde camiden kaldırdı.
E ya ya ne ya
Şey Alevi şey
Alevi ama Alevilerin de değişikleri var abi. Alevi var şimdi mesela hiç şey bilmiyor.
Abi geçsin şuraya.
Başka ikinci bir dili yok yani adamın. Sadece ibadetleri farklı.
Evet.
İkinci bir dili yok yani Türkçeden başka. Alevi var öyle. Alevi farklı var. Ama o bu Tamer Genç Aleviliği galiba şeyden hmm, C H P'nin adamın adı neydi ya?
Abi şu an biraz kendimi hayvan gibi tuhaf bir yerde hissediyorum.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'nun cinsinde.
Ha.
Tabii Kılıçdaroğlu çok olmuş buraya geleli. Yani yıllardır şeyde, Batı'da.
Sonra bir tane şey vardı. Map adını unuttum şu an.
Uzun zamandır Batı'da olduğu için Kılıçdaroğlu tabii dilini milini kırmış yani konuşma tarzını.
Şu an adını unuttum. İşte arkadaşlar şimdi konuşamıyorum.
Yani
Nedeni şu an
Burada var mesela Bursa'da Bursa'da var öyle Alevi köyleri.
müziği de açmamın nedeni bu.
Tamam camiye gitmiyorlar ama e, asker göndermesi, ay yıldız bayraklar şeyler vatanperverler yani.
Şu an etrafım hayvan gibi insanlarla dolu. Bu zorlukta video çekiyorum. Oh.
Ama bu Bursa'nın kendi ikinci bir dilleri var.
Ben. Oh man.
Konuştukları başka dil de var aralarında.
Şimdi arkadaşlar videolar ortalaması on beş yirmi dakika. En az kırk dakika gelir. En az on dakika.
hep bunu dikkatimi çekti. Bizim arabada da trafikte de sürekli yok adam Yahudi yok bilmem ne.
Yani ortalama bilgiler. üç kişi ölmüş.
Adam Yahudi olsa bir kere e, cenazesinin üstüne ayet yazdırmaz.
Ay karısı Yahudi olabilir.
Ay, ay, ayet yazdırmış ya altın sarısıyla ayet yazdırmış.
Ah yes.
Şeyin naaşın üstüne. Yazdırmazlar yani.
Çelenk istememiş bak. Duydun mu?
Duymadım.
Hesap numarası vermiş. O işte yoksullara mı çocuklara mı esirge kurumuna mı para hesap numarası vermiş.
Ya.
Oraya para yatır.
Aga sanki beni alabileceksin ya.
Koç ailesi.
Abi elmas setim.
Koç ailesi. Yani bizim eve çelenk yağdırmayın.
Elmas setim kıt.
Şu belediyeden, bu kişiden, şu fabrika sahibinden yani
Adam elmas setim bana geliyor. Değil.
cenazeye getirmeyin yani. Para hesap numarası vermiş. Şu hesap numarasına para yatırın.
Oh man.
Siz yemek yiyin de öyle gidin. Ha, sen
Biz yedik ya, köfteci dedik.
nereye köfteciye?
Köfteci de işte.
Buraya, Bursa'ya.
Yok ya. Alanya şey.
Abi okum ne kadar kaldı? on altı tane idare eder.
Lambalardan nasıl gidiyorsunuz? Nasıl girebiliyorsun öyle ya?
Ne?
Orhan Gazi'de.
Ay artık ben sana gelmem lazım.
Gerçi İzmit'te de açıldı artık.
Allah'ım ya.
Ondan sonra İzmit'te yer bile geliriz.
Nasıl?
Açıldı.
Yusuf. Nerede orada? Size uzaktır be ya.
Tam bizim karşımızda.
Oh man.
Ha?
Bizim karşımızda hemen.
Aga ben sana geliyorum.
Gene böyle büyük sis, sit- şey.
Büyük büyük iki kat.
Gene yani otoparkı vesaire büyük mü?
Tabii tabii büyük büyük.
Yoksa küçük köfteci dükkanı gibi mi?
Yok be.
Ha?
İzmit'te öyle şey gider mi? Büyük büyük.
Abi çok kötü oksuyum ya.
Belki de en büyüğü bizde şu an. O kadar büyük bina yok. Tek etrafta bina da yok ondan başka. Yani demek istiyorum ki etrafı açık yani. Mecbur yapacak büyük bizim oraya, bizim orada değil mi? Yiyen çok.
Hayır.
Yiyen çok.
Abi. Abi aldık ya. Abi aldık ya. Son bir tur daha oynayalım.
Yiyen vardır ama parası parasız insanlara pek şey yapmaz ya.
Ama aldık. Fare kendine gel please.
Paralı insanlar olması lazım.
Please fare.
Yavaş ya bu.
Ha?
Bir tur daha oynayalım.
Yavaş. Yavaş yavaş.
Hmm, abi ya. Abi ya aldık ama.
Biraz uydusu dandik.
Na na na.
Baksana bekliyor.
Hayır.
Uydusu dandik herhalde.
Hadi bakalım.
Biraz daha yani.
Arkadaşlar video kalitesini her zaman ben size yedi yüz yirmi F, F, F P koyuyorum.
Bak. Hızlı olması lazım. Tık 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 tık. Uydu dandik olunca yavaş oluyor.
Haberiniz olsun. bin yüz seksen koymuyor.
İşte birisi baksana bekliyor.
Ya zaten işte bilmiyorum.
Hala bekliyor.
yedi yüz yirmi F bana güzel geliyor.
Hala bekliyor.
H D.
Anca çık.
Güzel.
Sude kahve oldu mu kızım?
Bilmiyorum.
Hem de başlayalım.
Sor.
Sessiz, sesler geliyor, üzgünüm. Hiçbir şey yok. Gel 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 gel.
Dur bakayım.
Başla.
Fiyat. Fiyat yok ya.
Şimdi as as al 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 al.
Fiyat. Fiyat çok bozdu yani. Şekiller çok dandik çıkarmış.
Abi. Ne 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 ne.
Annem bakkala gitmiş.
Vergi.
Babaannem bak.
Vergi. Yatırdın mı vergiyi arabanın? Ocak bandrolünü.
Oo, ensantı elma.
Ocağın yapımı daha, daha yeni girdik ya.
Ne, ne yeni girdik ya?
Daha yeni kırk gün, altıncı ayda ödedim.
Ayın bugün yirmi dördü bu abi.
Abi ya bir tane santa düzeni öğrenmem lazım.
altı gün sonra bu ay bitiyor. yedi gün sonra otuz birinde bitiyor.
Ben rastgele yapıyorum, bilmiyorum, hoşuma gidiyor.
Elveda yani.
Hoşuna mı gidiyor?
Dur be ya sen de bir anda bir milyar para yap, masraf, yağını değiştirdim, bilmem nesini değiştirdim.
Oh man dur.
Sigorta ödedim, onu ödedim.
Oh man.
Bir dünya masraf yaptım daha. Dur bir dakika be ya, yapacağız. Bir milyar ödedim bu ay şey arabaya da.
Elmas kılıç çıkarsa ne mutlu bana. Hı.
Ne Yok.
Koltuğu çıkaracak.
Senden alayım bir tane artık. Ya hiçbir şey göremiyorum ki.
Ee, detaylı temizlik galiba değil mi?
Sena sena.
Ben öyle anladım.
Sena sena o kadar.
Arabayı komple detaylı temizlik.
Yedi topluyor.
Yeter kılıcı çek, demir
Ben de
Döşemeleri
kılıç.
döşeme,
yıkayacak.
Yukarıdan bağlantılı olan.
döşeme mi yapacak?
Yıkayacak yani büyük ihtimalle.
Bu bölüme abi yukarıdan gitseniz. Arkadaşlar daha farklı şey. Ben Pika Network'ta oynuyorum. Skywars üç bölümden oynuyor yani. Şu an ben üstüne girdim nedeni. Şu an burada yüz on kişi var. Server çok büyüdü ya.
Ben en çok sevdiğim şey o eski klasik arabaları toplarken döşemesini, direksiyonunu, her şeyini değiştiriyor A'dan Z'ye.
İlk zamanlarda beş yüz kişi zordu. Şimdi o serverde üç bin kişi var. Sanırım internetten hesap alıyoruz. Yani internette kayıt olabiliyor servere.
Tavanın içinde, dışını boyuyorlar.
Kayıt olmayı bilmeyenler var mı?
Onların boyaları da kaliteli Avrupa'da, Amerika'da gösteriyor ya arabayı toplayıp.
Ne?
Tamponlarını nikelajlıyorlar.
Vay.
Farın çerçevelerini nikelajlıyorlar.
Oh.
Falan çekeceğiz. Nasıl nikelaj edecek onu ya?
<laughs> İbnel keyif.
Bak spoiler takacak.
Ne takacak?
Spoiler.
Ha ha hayır. Abi şu an korkmuyorum nedeni. Heh. Ölmedik bari bir tur kazanalım. Arkadaşlar bu son tur. Haberiniz olsun. Oh yeah, boy.
Ama benim biraz başım ağrıyor.
Gel otur.
Oha oha oha.
Kahve içelim kahve.
Gideceğim. İçelim kahve de gideceğim. Hiç zaman.
Abi ya tamam.
Ne sen?
Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Sizi seviyorum.
Bartu sen ne giydin ayağına?
Bir arkadaşlar bir bölüm sonuna geldik.
Aa, ben de.
Sizi seviyorum. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.
Bartu ayağına ne giydin?
İbnelik,
Kadın terliği mi o?
Hüsnü nerede, geldi mi?
ibnelik yapma Ataberk.
Yok yok şimdi bakkala gitti.
Diğer bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Sizi seviyorum.
Kadın terliğine benziyor Bartu.
Bye. Bye.